Dostlar selamlar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul bist100 Endeksi günü %2.51 artışla 5495 puandan kapattı. İşlem hacmi 68.2 milyar Türk lirası oldu. Evet, gördüğünüz gibi işlem hacmi düşük fakat bugün hisseler bazından baktığımızda da Borsa İstanbul'un yüz güldürdüğünü görüyoruz. Kazanç olarak iyi bir kazanç verdi. Özellikle Sasa'nın %2.46 tam endekse paralel bir yükselişi var. Son zamanlarda biliyorsunuz çok düşüş yaşayan bir hisseydi ama hissede de şöyle söyleyelim, büyük bir oynaklık vardı arkadaşlar. Bunu da görmeden edinmeyelim, yani fark etmemiz gerekiyor. Bütün hisselerde büyük bir oynaklık var. Gün içerisinde özellikle mesela Hektaş bugün tavan yaptı, 9.96 idi ama gün içerisinde negatif bir ana bile geçmişti, yani o negatif anı bile vardı yani hissenin, onu da söyleyelim. Evet, saat 19.10'da Borsa İstanbul Kamu Aydınlatma Platformu bildirilen bir haberle karşınızdayız arkadaşlar. CV Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi bugün yine pozitif kapatan ama endeks altı gelir elde eden bir şirket. CV Enerji yeni halka arz olan bir şirket bu. Biliyorsunuz yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Müşteri DBE Elektrik Mühendisliği Proje ve Danışmanlık Anonim Şirketi 2023 ilk çeyrek hasılatına oranla yaklaşık %8 olumlu etki göstermesi bekleniyormuş bu anlaşmanın. Şirketimiz ile müşterimiz DBE Elektrik Mühendislik Proje ve Danışmanlık Anonim Şirketi arasında 545 VP güneş paneli ürünü watt peak, yani güneş paneli ürünü için toplamda KDV hariç 5.251.031 Amerikan doları tutarlı ürün satışı konusu anlaşma sağlanmıştır diyor. Ürün satışına ilişkin toplam bedeli yaklaşık 1.858.865 Amerikan doları tutarında kısmı tahsil edilmiştir. Söz konusu ürünlerin teslimatının 2023 yılının 4. çeyreği içerisinde tamamlanması planlanmaktadır. Evet, CV Enerji 5.251.000 liralık bir yeni iş anlaşmasına imza atmış arkadaşlar. Bugün de endeks altı dahi olsa Borsa İstanbul'da kazanan hisselerden birisiydi CV Enerji. Bu tür anlaşmalar zaten arkadaşlar şirketlerin gelecekleri açısından oldukça önemlidir. Çünkü siz bu şirketlere bu yüzden zaten ortak oluyorsunuz. Ama bugün baktığımız zaman grafikte CV Enerji'nin inanılmaz bir oynaklık var hissede. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Hissenin açılışı 168 lira 50 kuruş.
Baktığınız zaman %1.45 bugün değer kazandı ama bugün 174.30'u kadar görmüştü arkadaşlar. 175'e kadar çıktı. Neredeyse 52 haftanın en yüksek değerini bugün kazanacak gibi görünüyordu CW Enerji. Yani bu zamana kadarki en yüksek değerini, fakat olmadı. %1.45 pozitiflikle kapattı. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.